Sevgili arkadaşım, hoş geldin. Bugün konumuz eril ve dişil dengesi veya feminen ve maskülen dengesi. Varol kitabında bir bölüm okuyacağım. Ondan sonra bu bölüm üzerinde sohbet edeceğiz. Eril ve dişil dengesi. Soğuk ve sıcak, güneş ve ay, aydınlık ve karanlık, gündüz ve gece, nefes almak ve nefes vermek. Doğada var olan ikili durumlar var. Her biri diğerinin varlığı için gerekli ve temeldir. Gece olmadan gündüz olmaz. Nefes almadan nefes verilmez. Bu görünen zıtlıkların hayatlarımız üzerinde gerçek etkileri var. Bu ikicilik etrafında kültürel beklentilere ve normlara göre düşünür, davranır ve hissederiz. Dengesizliklerin farkında olmak ve içimizdeki her parçaya verdiğimiz farklı değerleri anlamak uyumlu bir yaşam için zorunludur. Bulunduğum ortamda ne zaman eril ve dişil konusu açılsa masada hep bir hareketlilik oluyor. İnsanlar eril ve dişil kavramlarını cinsiyetle bağdaştırdıkları için bu parçaların herkesin içinde var olduğunu kabul etmekte zorlanıyor. Sürekli eğlencede, gece aleminde dolanan erkeklere bunun sebebinin içindeki karanlık dişilin olduğunu söylediğinde verdikleri tepkileri görmenizi isterim. O yüzden peşin peşin anlaşalım. Bu kavramların maskülen veya feminen olmakla yakında uzaktan alakası yok. Cinsiyetler üstü psikolojik kavramlardan bahsedeceğiz. Birazdan öğreneceğiniz ve muhtemelen hayatınızı değiştirecek olan bu kavramlar, ünlü psikiyatr Jung teorilerinden yola çıkarak oluşturulmuştur. Özetle, biyolojik cinsiyetimiz ne olursa olsun, hepimiz eril ve dişil enerjinin bir karışımına sahibiz ve her ikisine de günlük hayatımızda ihtiyacımız var. Eril enerji yapmak ve başarmakla karakterize edilir, mantık ve akıl tarafından şekillendirilir. Dişil ise daha sezgiseldir, alma ve izin vermeye yöneliktir ve var olmak ile karakterize edilir. Kendinizi ve sevdiklerinizi daha iyi anlamaya ve hayatınızı olumlu yönde değiştirmeye hazırsanız başlayalım.
Kitabımda bir örnek olarak şöyle bir şey veriyorum. Eril ve dişil enerjinin dengesi kurulması ve eril ve dişil dengeyi kurmak için bir anahtarımız var. Birazcık bunun üzerinde bir sohbet edelim. Ben şöyle bir örnek vermeyi çok severim. Bir elma ağacının üzerinde bir örnek veriyorum. Burada doğada çünkü eril ve dişil enerjiler birlikte çalışır ve hiçbir zaman eril ayrı ve dişil ayrı olmuyor. Yani hiçbir zaman bir enerji diğerinin üstü değil, bir enerji diğerinden daha önemli değil. İkisi de birlikte çalıştığında bir bütün oluşuyor. O zaman bir elma ağacının üzerinde düşünelim. Bir diyelim ki elimizde bir elma tohumumuz var. Elma ağacın tohumu. Şimdi biz ne dedik? Eril enerji bir misyon barındıran bir enerjidir. Bir hedefi var ve burada tohum bir hedef var tohumun içinde. Hedef nedir ve misyon nedir? Bir elma ağacı olmak ve çok bereketli bir ağaç olup elmaları doğaya sunmak. O zaman bir tohum tek başına topraksız elma ağacı olabilir mi? Tabii ki şimdi yeni teknolojilerle birlikte artık topraksız bir sürü bitkiler büyütebiliyoruz. Ama eğer doğadan örnek verirsek bir tohum tek başına elma ağacı olamaz. Yani eğer bir tohum bir daha çok eril enerji barındırıyorsa ona toprak gerekiyor. Toprak burada dişil enerjidir ve anne enerji aynı zamanda. Yani tohum bir toprak içinde düşüyor. Ve burada toprağın vazifesi, bu dişil enerjinin vazifesi onu korumak, onu beslenmek, onu dinlendirmek, ona zaman vermek ve hazır olduğunda buradaki tohum filizlenmeye başlıyor. Filizlendiğinde güneşe doğru çıkmaya başlıyor. Yani yukarı doğru çıkıyor ve burada ne diyebiliriz? Yine bir eril enerji, bir harekete geçiyor. Çünkü eril enerji aynı zamanda harekete geçmektir. Maskülen enerji harekete geçmek. Bir tohum bir fikirdi, bir hedefti, bir misyondu. Yani statik bir eril enerjidi. Harekete henüz geçmedi. Sonra dişil bir enerjiyle temasa geçiyor ve harekete geçiyor. İçindeki savaşçı ve kahraman enerjisini kullanarak dinamik eril enerjinin içinde geçerek yani harekete geçiyor. Ve uzanmaya başlıyor, filizleniyor ve toprağın dışına doğru çıkıyor.
Ve sonra uzanmaya devam ediyor. Yapraklar olmaya başlıyor ve çiçekler olmaya başlıyor. Ve çiçeğin vazifesi nedir? Çiçek güzel kokusuyla ve kendi o güzellikle başlıyor arıları çekmeye, değil mi? Yani burada çiçek yine dişil bir enerji temsil ediyor. Ama nasıl bir dişil enerji? Biraz daha farklı bir dişil, harekete geçen bir dişil enerjidir. Kendi güzelliğiyle, kokusuyla arıları çekiyor. Arılar geldikçe sonra çiçek başlıyor, tomurcuğa geçiyor. Ve sonra o çiçekler neye dönüşüyor? Bir elmaya dönüşüyor. Ve elmanın vazifesi nedir? Aynı şekilde beslenmek, değil mi? Yani besliyor, hem dişil enerjiyi barındırıyor burada. Ama elmanın içinde ne var? Tohumlar var. Yani eril enerji de var. Yani bir elma bize o şeyini, dengesini gösteriyor. Eril ve dişil dengesi doğada nasıl işlediğini gösteriyor. Aynı şekilde bizim hayatımızda da o şekilde işliyor. Bunu hayatımızda mesela nasıl görebiliriz? Bir günlük hayatın üzerinde şöyle bir standart bir örnek eğer verirsem nasıl oluyor? Şimdi diyelim ki bir insan uyuyor. Uyurken ne yapıyor? Dinleniyor. Aynı o toprak gibi düşünebilirsiniz. Yani dinleniyor ve güne hazırlanıyor. Sonra sabah uyandığında bir eril enerjine geçiyor. Yani bir eyleme geçiyor. Çünkü sonuçta dişil enerji için bir hedef gibi bir şey yok. Dişil enerjinin vazifesi daha çok vazife de değil, daha çok var olmak. Var olmak, keyif almak, beslenmek, bu tarz şeyler. Onun için herhangi bir hedefe ulaşmaya başladığımızda, yani o eyleme geçtiğimizde bu bizim eril enerjimiz. Şimdi aynı örnekle devam ediyoruz. Biz uyandık sabah ve uyandık, harekete geçtik. Eril enerjiye geçtik. Sonra diyelim ki kahvaltı ettik. Kahvaltı etmek, beslenmek dişil enerjidir. Sonra işe gittik. İşte koşturuyoruz, telefonlara bakıyoruz, insanlarla konuşuyoruz. Yine de eylemdeyiz ve eril enerjinin içindeyiz. Çünkü belli bir hedefimiz var. Bu bizim misyon olabilir, bu bizim belli bir hedefimiz olabilir. Para kazanmak bir hedefse eğer yine de eril enerjinin içinde. Ondan sonra Bugün içerisinde arkadaşlarınla konuşmak, eğlenmek. Mesela diyelim ki işten sonra arkadaşınla buluştun, bir sinemaya gittin. Bir eğlenmeye geçtiğinde dişil enerjiye geçiyoruz. Yani film izlenmek, müzik dinlemek, tiyatroya gitmek, gösteri izlenmek, dans etmek, şarkı söylemek bu dişil enerjidir. Buradan farklı yine bir dişil, beslenmek ve uyumak bir daha çok statik bir dişil buna söyleyebiliriz. Pek harekette değiliz ama bir hareket içinde olduğumuzda yaratıcı bir süreç içerisindeyken bu bir dinamik dişil, yani hareket eden bir dişil enerjidir. Şakalaşmak, gülmek aynı zamanda dişil enerji. Ve sonradan eve geçiyoruz. Belki akşam yemeği yiyoruz, yine dişil enerjinin içindeyiz ve uyuyoruz. Yine dişil enerjine geçiyoruz. Yani buradan gördüğümüz gibi biz devamlı bu iki enerjilerin içerisinde gündüzde yaşıyoruz ve tüm hayatımız o şekilde geçiyor. Neden bu iki enerjiyi de tanımamız gerekiyor? Neden bunları onlarla tanışıp biraz daha o zaman hayatımız biraz daha dengeli hale olmaya başlıyor. Onları tanıdıkça biraz daha onları geliştirebiliriz. Şimdi biraz daha benim verdiğim örnek nispeten dengeli iki enerjiyi de kullandığımızda. Peki bu iki enerji dengesiz olduğunda ne olacak? Bir sonraki videoda onları konuşacağız. Katıldığınız için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen sorularınızı yazın. Mutlaka cevap vermeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.